Ya arkadaş ben ki o kadar canavardan yaratıktan kaçmış adamım. Şimdi geldim bu oyunda canavar besliyorum ya. Olacak şey mi ya? Kendime inanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten kendime inanamıyorum şu anda. Bir tane küçük yaratık bulduk, onu beslemeye çalışıyorum. Şuna bak. Neci bu topladığım şeyler de ne anlamıyorum ki vallahi ya. Topluyorum habire karnı doysun diye küçük canavarın arkadaşlar. Şu anda sağda solda ne bulursam topluyorum. Habire besle beni besle beni deyip duruyor ya. Bıktım vallahi bunun isteklerinden bıktım. İstekleri bitmiyor abicim. Habire doymuyor. Habire bir şeyler istiyor. Bir şeyler yemek istiyor habire ya. Habire besle beni besle beni deyip duruyor ya. Şunları da alayım götüreyim bakalım. Bu sefer doyacak mı acaba karnı? Karnı bir doysun bakalım. Şunları da topladık evet. Bir gideyim şunları götüreyim bakalım. Aa, bir dakika şurada da kalmış. Şunları da bir alayım bari gelmişken. Şunları da bir toplayalım götüreyim bakalım. Seni küçük yaratık seni. Neredeydi benim küçük yaratığım? Neredeydi benim küçük yaratığım? Şöyle bakayım oğlum. Yaratığımı kaybettim ya. Benim ismim nerede? Şöyle bir sağa sola bakıyorum. Nerede lan benim ismim neredeydi abi? Ha, şu taraftaymış. Yanlış tarafa gidiyormuşum. Şuradan bir gideyim bakalım. Şu küçük yaratığı bir besleyelim bakalım. Bir karnını doyursun. Habire besle beni besle beni. Bıktım ya. Vallahi bıktım arkadaşlar. Nerede o? Ha, bir dakika şurada tavada da bir şeyler birikmiş. Şunları da alayım götüreyim bari. Ha, geldim geldim. Ha, patlama al bakalım ye. Ha, ye de karnın doysun artık. Yeter artık doydum de ya. Doydum de ya.
Besle beni.
Ulan doydum de bir kere de doydum be be. Ya sen ne doyumsuz bir yaratıkmışsın arkadaşım. Bak seni o kadar besliyorum, büyütüyorum. Sonra başka bir oyunda karşıma çıkıp sakın beni yemeye çalışma. Sakın.
Besle beni.
Hala besle beni diyor ya. Oğlum vallahi korktum bak senden ha. Vallahi senden tırstım. Sonra besle kargayı oysun gözünü misali olmasın bak sakın. Burada bir anlaşalım seninle, tamam mı? Sakın. Neyse gidip sana biraz daha bir şeyler getireyim hadi bakalım. Besle beni besle beni. Bu nedir ya? Şu tavada birikenleri götüreyim. Burada birikmiş. Al bakalım sana mantar mantar ne varsa elimde ne varsa getirdim artık. Yeter artık bir doy ya. Gözünü seveyim yani. Doyumsuz bir şeymişsin sen. Hadi bunları sen yiye dur. Ben gidip sana bir şeyler daha toplayayım. Evet arkadaşlar bu oyunda küçük bir canavarımız var. Bu canavarın karnını doyurmaya çalışıyoruz. Olacak şey değil ya. Olacak şey değil gerçekten arkadaşlar. O kadar yaratıktan canavardan kaçtık. Bütün oyunlarda arkadaşlar bu oyunda da küçük canavarı beslemeye çalışıyorum. Gerçekten şu anda kendime şaşırıyorum arkadaşlar. Gerçekten kendime şaşırıyorum. Ben ne yapıyorum acaba? Neyse madem bu işe bulaştık biraz daha şu yaratığı besleyelim arkadaşlar. Bu arada siz de videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım ben de şu küçük yaratığı beslemeye devam edeyim. Evet şu sarı sarı parlayan şeyleri arkadaşlar toplayıp götürüyoruz, parçalıyoruz. Bu küçük yaratığı doyurmaya çalışıyoruz. Olacak şey değil. Vallahi olacak şey değil arkadaşlar. Şu uğraştığım şeylere bakın ya. Koskoca komutan Roblox. Kaç tane canavardan, kaç tane yaratıktan kaçtı. Kaç tane obi bitirdik arkadaşlar. Geldik burada küçücük canavarı beslemeye çalışıyoruz. Olacak şey değil ya. Vallahi olacak şey değil. Aha ne oldu? Ha bir dakika yumurta mı seçeceğiz? Bakalım hangisini seçelim? Şu 250'yi seçebiliyor mu? Yok, şu 100'ü seçelim bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Yumurta dünyası seçelim bakalım. Ne oldu abi, seçtik. Oğlum buradaki biriktirdiğim şeyler sıfıra düştü. Allah Allah ne oldu ki acaba? Yumurta aldık bir işe yaramadı arkadaşlar. Neyse ne olduğunu anlamadım ben. Şu küçük yaratığı beslemeye devam edeyim. Şurada bir şeyler çıkmış gene, şunları da bir alalım. Bunları toplayalım götürelim bakalım. Başka var mı? Başka var mı? Şöyle bir bakalım etrafa. Şöyle bir uzaktan bakayım arkadaşlar.
Oo, ileride bayağı varmış. Şu ileriye doğru gideyim. Oradaki yiyeceklerini de toplayayım şu küçük yaratığın. Allah'ım ya Rabbim. Şu yaptığım işe bakın arkadaşlar ya. Aa, burası bayağı çokmuş ha. Şunları da toplayalım bakalım. Hop süper. Şu burada bir tane kaldı, onu da bırakmayalım. Şunları da alalım. Bunlar da neyse arkadaşlar, yaratığın bir yiyeceği ama ne yiyeceği bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Topluyorum sadece ya. Vallahi topluyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bakıcılık yapıyorum şu anda ya. Resmen bakıcılık yapıyorum ya. Canavar bebek bakıcılığı yapıyorum. Olacak şey mi? Şunları da bir toplayalım. Al bakalım. Hop vallahi bir sürü de şey topladım arkadaşlar. Daha da doymazsa ben ne yapayım ya? Vallahi daha da doymazsa ne yapayım arkadaşlar? Şunları da bir toplayalım. Evet, gelmişken şurayı da alalım. Şunları da bir alalım bakalım. Siz de gelin. Evet, başka kaldım buralarda. Şöyle bakıyorum parlak şeylerden, yiyeceklerden. Ha, orada arka tarafta gördüm. Şuradan da atlayalım. Evet, oo, burada da varmış bayağı. Burası bayağı bir tarla olmuş be. Buraları kimse toplamamış. Bari ben toplayayım da götüreyim. Küçük yaratığımı besleyeyim. İğrenç yaratık seni. Allah'ım ya Rabbim ya. Kendime inanamıyorum gerçekten arkadaşlar. Şu anda bir canavar besliyorum ben ya. Ben neden canavar besliyorum ya? Besleyip büyütüp sonra başka bir oyunda beni yesin diye mi? Olacak şey mi bu? Aman ya Rabbim. Neyse toplayalım bakalım. Madem oyun bu, biz de arkadaşlar işimizi yapalım değil mi? Evet, şuradakileri de topladık. Başka nerede kaldı abi? Aa, şunun tepesinde kalmış. Şuraya da çıkalım. Sen de gel bakayım. Şunları da bir alalım. Oo, bayağı bir topladık ha. Evet, şunları da aldık. Tamam, başka nerede var abi? Şöyle yukarıya çıkmışken etrafı bir gözetleyelim. Bakıyorum bakıyorum. Başka bir şey göremedim. Kalmadı mı lan? Bitti mi oğlum? Oğlum hepsi bu kadar mıydı ya? Neyse ben götüreyim şunu küçük yaratığa vereyim yesin. Karnını doyursun artık ya. Neredeydi oğlum? Benim yerim nereydi lan? Benim canavar nerede? Şöyle bir uzaktan bakıyorum tekrar arkadaşlar. Neredeydi? Ha, şu taraftaymış hemen. Gideyim topladığım yiyecekleri küçük yaratığıma vereyim de yesin, bir karnını doyursun bakalım afiyetle. Evet geldim geldim, ağlama geldim. Heh, şu tavanın içindekileri de toplayalım. Mantar mı bunlar da neymiş arkadaşlar, anlamadım valla. Al bakalım, sana bir sürü şey getirdim. Ye bakalım. Ye ye ye. Ha. Bu sefer doydum de. Lütfen doydum de bak. Anam habire yiyor vallahi. Habire yiyor arkadaşlar ya. Allah'ım ne mide varmış. Kafası kendinden büyük. Şu tipe bak, ağzını da açmış arkadaş. Ben anlamadım ki seni ya. Oğlum doymadın mı lan, bana bak. Oğlum yeter artık doy bak. Sana yiyecek toplamaktan bıktım ya. Yoruldum yemin ederim ya. Doydun mu lan? Oğlum bu sefer doydum de bakayım. Bir kere doydum de lan.
Besle beni.
Allah seni davul etsin ya. Allah seni davul etsin emi. Oğlum getiriyorum getiriyorum yiyor habire besle beni diyor ya. Doymuyor arkadaşlar, bir türlü doymuyor. Ben ne yapayım ki buna ya? Gideyim biraz daha toplayayım. <laughs> Allah bıktım ya. Ha, dur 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 bir dakika. Geliyorum geliyorum, hemen şu mantarları falan da alayım. Mantar mı ne olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Al bakalım. Bunları da ye. Sen bunları yiyene kadar ben gideyim biraz daha bir şeyler toplayayım. Sana yiyecek toplayayım geleyim. Oo, tarlamızda yine tarla diyorum arkadaşlar. Ben ne bileyim anlamadım arkadaşlar. Bunlar neyin nesiymiş? Bunlar nasıl bir yiyecek ya? Bu uzaylı mıdır? Nedir bu yaratıkta arkadaşlar? Şuna bakın ya. Bu parlak parlak şeyler bunlar nasıl yiyor ben anlamadım ki. Evet, şunları da toplayalım. Gelmişken en iyisi ben sorgulamayayım fazla arkadaşlar. Fazla sorgulamadan yiyeceklerini toplayayım götüreyim ben buna. Nerede var başka, nerede var başka, nerede var bakıyorum. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Bizim tarlada yetişen o garip yiyeceklerden toplayıp götürelim. Ha, burada kalmış şurada kıyıda köşede bir iki tane. Bunları da alayım gelmişken. Evet, bunları da aldık. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şu yukarıya bir çıkalım bakalım. Bir etrafa bakalım. Başka nerede var? Burası bildiğim bir maden ocağına benziyor abi. Baksana şurada maden taşımak için küçük trenler falan bir şeyler var ya. Burası bildiğim maden abi. Bunlar nasıl yiyor ki ya? Sen nasıl bir yaratıkmışsın arkadaşım? Ben nasıl bir yaratığa düştüm ya?
Şurada bir şeyler daha gördüm sanki, ileriye doğru bir bakayım arkadaşlar. Parlıyor. Evet gördüm. Vallahi da gördüm. Şunları da toplayalım. Oo, burada bayağı varmış ha. Oo, artık bu sefer doymuştur. Bu sefer doyar bunları yiyince değil mi? İnşallah doyar. Ümidimiz o yönde. Ben her seferinde arkadaşlar canavarın yerini unutuyorum ya. Nerede lan benim canavarım? Kendi ismimi görmem lazım. Nerede? Sahipsiz, sahipsiz. Komutan Roblox neredesin? Komutan Roblox. Komutan Roblox ne tarafta? Evet bu tarafta. Anam gene buldum vallahi. Allah'tan böyle yüksek yerler yapmışlar da. Canavarın yerini bu sayede buluyorum arkadaşlar. Ha burada bir tane çıkmış gene. Giderken geçerken şunları da bir alayım gelmişken madem. Bunları da aldık. Geliyorum. Geliyorum seni küçük besleme seni. Geldim geldim. Ha, şu tavadakileri de toplayayım sana bir götüreyim. Şunları da al bakalım. Besle beni, besle beni, al bakalım. Al bakalım bunları da bir ye. Ye bakalım ye. Hiç büyümüyor da ya arkadaş. Kafası mı büyüyor? Ne yapıyor bunun sadece ya? Şu tipe bak, ağzını açmış bekliyor. Oğlum yesene lan. Niye yemiyorsun, yesene. Aa anam lan oğlum büyümüyor dedim, vallahi büyüdü. Ana kocaman oldu lan, benden büyük oldu vallahi. Ye bakalım, doydun mu lan bu sefer? Oğlum bu sefer doydum de bak. Vallahi yoruldum bıktım ya. Doydum de lan.
Besle beni.
Allah'ım Allah'ım yarabbim, hala besle beni diyor ya. Lan ne doymaz bir şey bilsin sen. Anam yedi yedi kocaman oldu, hala besle beni diyor ya. Oğlum ben bunu nasıl doyuracağım ya? Yiyor yiyor doymuyor arkadaşlar. Nasıl bir mide varmış ya. Mide değil işkembe sanki ya. Vallahi işkembe. Ha şurada gene çıkmış tarladaki ürünlerimizi toplayalım arkadaşlar. Nasıl bir tarlaysa, maden mi anlamadım vallahi. Ne diyeceğimi şaşırdım gerçekten, yemin ederim ya. Şunları toplayayım en iyisi ben. Biraz daha toplayalım bakalım, etrafa şöyle bakıyorum. Parlayan şeyler nerede lan bunlar? Nerede oğlum, başka bir şey yok mu? Ha şurada kalmış, arkadakini görmemişim. Şuradaki küçük şeyleri, bunları da toplayalım arkadaşlar. Evet. Artık doysun ya, yeter artık ya. Vallahi yoruldum ya. Ha oğlum burada hareketli bant varmış ya la. Ben niye boşu boşuna kendimi yorayım ki? Şöyle dolanayım arkadaşlar, bakıyorum. Parlak bir şeyler gördüğüm zaman, evet burada gördüğüm, hemen şuraya dalalım. Evet iyi taktik arkadaşlar. Ben bunu daha önce niye görmedim ki? Boşu boşuna yormuşum kendimi ya. Şunları da toplayalım. Burada da varmış. Şunları da alalım. Gelin bakalım. Benim küçük yaratığım sizlerle karnını doyursun. Başka nerede var abi? Başka nerede var? Bakıyorum şöyle. Şöyle bir yüksek bir yere çıkayım gene ben bakalım. Kalmadı mı lan? Oğlum hepsini topladık mı? Allah Allah arkadaşlar. Ben de çok hızlı topluyorum ha valla. Oğlum başka görünmüyor. Demek ki hepsini topladık arkadaşlar. Şimdi benim yaratık neredeydi ya? Gene oğlum gene bulamıyorum ya. Nerede benim yaratık? Benim yaratık nerede? Benim yaratık nerede? Ha orada vallahi gördüm. Geliyorum geliyorum, patlama hemen. Besle beni besle beni deyip duruyorsun orada ya. Seni doyumsuz yaratık, al bakalım şunları da götüreyim. Besle beni diyor. Hala beni besle beni diyor. Al ye. Al ye de büyü al. Kafam biraz daha büyüsün. O koca kafam biraz daha büyüsün. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir şeyler oluyor, anlamadım arkadaşlar. Ye bakalım ye. Doyumsuz yaratık seni. Habire yiyor abi. Şu tipe bakın ya. Anam. Vallahi seriye bağladı şu anda. Çatır çatır yiyor ya. Ha, bitti. Ne oldu? Doydun mu? Dur şu tavadakileri de getireyim sana. Burada da bir şeyler birikmiş. Bunları da alayım sana. Al bakalım. Bunları da bir ye bakalım. Ye bakalım. Bu sefer doydum diyeceksin. Tamam mı? Anlaştık mı? Bu sefer doydum de. Lütfen doydum de.
Besle
Yine mi ya? Lan oğlum yine mi doymadın? Allah'ım. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Arkadaşlar ben bu yaratıktan ne yapacağım? Nasıl kurtulacağım ya? Yediriyorum yediriyorum doymuyor abicim. Nasıl bir midesi varmış bunun be? Oğlum bak son kez. Son kez gidip bir şeyler getiriyorum.
Besle beni.
Ya bir sözümü kesme. Araya girip besle beni, besle beni deyip duruyor ya. Son kez gidip getiriyorum oğlum sana bir şeyler bak. Doydun doydun doymadın bırakırım. Vallahi burada bırakırım seni. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse gidelim bakalım. Ayaklarıma kara sular indi yemin ederim ya. Şuradakileri de alayım. Şu yakınlarda bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Madenimizde, tarlamızda. Neyse artık. Şu yiyeceklerini bir toplayayım şu yaratığın. Seni iğrenç gıcık yaratık seni ya. Senin yüzünden ne hallere düştüm ya. Yaratık besliyorum ya. Böyle bir şey var mı ya arkadaşlar ya? Aa, şurada bir tane kalmış bir de onu geç. Aa, lan kayboldu. Nereye gitti o? Evet başka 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 başka. Şöyle bir bakalım. Aa, şurada da bitmiş arkadaşlar. Buradaki madenden yiyecekler çıkmış. Madende yiyeceğin ne işi var ya? Ben vallahi saçmaladım arkadaşlar iyice. Vallahi saçmaladım. Bu yaratık yüzünden saçmalamaya başladım şu anda. Şunları da bir toplayayım. Şuradakileri de alayım. Şunun üstüne de çıkıp bir etrafa bakalım şöyle. Var mı başka? Şöyle bakıyorum. Parlayan parlayan yaratık yiyeceklerinden çıkmış mı diye bakıyorum ama hala göremiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz ortalıkta dolanalım. Aha ana burada dürüm var lan. Bu dürümü götüremiyor mu lan? Aa tüh be. Lan şu dürümü götüreydim vallahi doyardı belki onunla ya. Neyse şöyle bir dolaşmaya devam edelim arkadaşlar. Aha burada da çıkmış. Ablacığım kusura bakma bunları ben alıyorum. Sen almıyorsun sanırım. Sadece bakıyordun. Ben aldım. <laughs> Evet başka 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 başka. En iyisi ben şu hareketli bandın üstüne bir çıkayım. Şöyle etrafta bir dolanayım bakalım. Sağa sola bir göz gezdirelim. Bakalım var mı başka yiyecekler bir yerlerde çıkmışlar mı? Evet bir tane gördüm. Şuradan hemen dalalım. Evet şunları da alıp götüreyim artık doysun ya. Yeter artık doysun. Vallahi bu sefer doysun ama ya. Şunu da aldık tamam. Evet şurada da var. Burada da hemen bunları da çıkmış. Bunları da bir alalım. Şunu da aldık tamamdır. Besle beni besle beni deyip duruyor abi. Başka bir şey demiyor ki ya. Evet şöyle hareketli bant sayesinde benim yaratığı da kolayca bulabilirim sanırım. Geziyorum. Burası benim değil. Burası da benim değil. Burası bizim köyde. Aha işte burası. Vallahi da buldum evet. Geldim yaratık geldim. Şu ağzını açmış beni bekliyor ya. Yemin ederim ağzını açmış beni bekliyor ya. Lan oğlum sen niye gidip kendin toplamıyorsun yiyeceğini? Ben niye topluyorum ya? Al bakalım al. Al bakalım bu sefer de doymazsan seni bırakıyorum. Bu şekilde bırakıp gideceğim seni. Başının çaresine bak kardeşim yeter artık ya. Vallahi bu nedir ya? Doydun mu bu sefer? Ye bakalım.
Besle beni.
Allah korktuğum şey buydu. Bu sesi duymakta yine duydum. Yine besle beni diyor ya. Yine doymamış. Lan sen nasıl bir doyumsuz yaratıksın. Oğlum bak son kez bu tavadakileri de getiriyorum sana. Bunları da al artık başının çaresine bak. Al. Al doydun doydun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ye bakayım. Ya ha. Afiyet olsun afiyet olsun. Ye ki o kocaman kafan daha da büyüsün. Allah'ım iğrenç seni. Yaratık besliyorum şu yaptığım şeye bakın ya. Doydun mu lan bu sefer? Doydun mu?
Besle beni.
Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadım. Artık başının çaresine bakacaksın aslan parçası. Yapacak bir şey yok. Benden bu kadar. Git kendin topla. Yiyeceğini kendin bul. Yeter artık. Vallahi yoruldum arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Canavar beslemek de nedir ya? Hiç bana göre değil. Vallahi hiç bana göre değil. Ben bıraktım bu işi. Vallahi bıraktım. Artık hala besle beni diye oradan sesleniyor bana ya.
Besle beni.
Hiç duygu sömürüsü yapma. Ben bu işi bırakıyorum burada. Başının çaresine bak. Git kendi yiyeceğini kendin bul. Evet arkadaşlar, bugün değişik bir oyun oynadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.